Evet. Ne yapmıştık? Dar etek kalıbı çıkarmıştık. Bas kalıp. Ee, şimdi şu kenarlarda birer santim pay vermiştik. Bu payları artık çıkartıyoruz. Bu payları niye verdik? Bu ikisini birleştirip mankenin üzerine veya kime bu kalıbı çıkartıyorsak ona üstüne tutalım, bakalım ne olmuş, ne bitmiş diye. Yani iğneleme açısından biz bunu yapmıştık. Şimdi bu payları artık çizgiden kesiyoruz, atıyoruz. Çünkü bu paylara ihtiyacımız yok. Ee, kumaşın üzerinden payları verelim. Şimdi kestik kenarlarını, baktık. Bu arka kalıbımız, bu da ön kalıbımız. Üst üste koyduğumuz zaman ikisinin arasında iki santim fark var. Yani e, ön arkadan dört bölü birde iki santim fazla oldu. Fakat toplamda dört santim fazla oldu. Yani orada bir e, ilk şeyde bir hata yapmışım galiba. iki demişim. Toplamda dört. Yani dört bölü birde iki santim fazlalık var. Fakat böyle sadece ön olduğunu düşünün. O zaman dört santim arkaya göre daha fazla. Tamam, bunu da artık inşallah anladığımıza göre artık kalıplarımızı yerleştiriyoruz. Bu bizim ön kalıbımız, ön orta. Ön ortayı ne yapıyoruz? Ön ortamızda hiçbir dikiş veya hiçbir model olmadığı için katladığımız kumaşın katlı kısmına yerleştiriyoruz. Kumaşımız iki kat yerleştirdik. Her zaman keserken kumaşın e, katladığımız zaman yüzü içine gelecek. Tersinden biz işlem görüyoruz. Şimdi şöyle bu kata kat tam gelecek burası. Tam tamına sıfıra sıfır. Arkadaysa ne yapacağız? Kapalı yırtmaç yapalım arkadaşlar bu eteğe. Kapalı yırtmaçta ne yapıyoruz? sekiz santim pay veriyoruz. Şöyle sekiz santim pay verdik. Tam sekiz santime yerleştirdik. Bakın arka ortası görünüyor mu şu şekilde bakın. Şurada da biraz benim kumaşımın fazlasını ben geride bıraktım. Buradan ben kemer çıkartacağım. Mümkünse siz kemerinizi kumaşın boyundan, buradan çıkartın. Benim elimde böyle bir kumaş var. Ben bunu değerlendiriyorum. Yani burada etek payından hariç bir üç santimden hariç bir de on santim, e, en az sekiz santim kemer için kumaş bırakın arkadaşlar. Alırken de ona göre hesaplayın. Mesela bu yetmiş santimse on santim de ben e, kemer veriyorum. üç santim etek payı veriyorum. iki santim de dikiş payı veriyorum. Hepsini toplayarak ne etti? yetmiş, seksen iki, seksen beş santim kadar bir kumaş alıyorum o takdirde. Ama benim elimde yetmiş iki yetmiş üç santim bir kumaş var. Ben şimdi bu kumaşı değerlendirmek istiyorum. Şimdi arka ortasına bunu yerleştirmemiz için ne yapalım? sekiz santim bir pay verelim. Ben şu kenarının çekme yapar. Bir santim de oradan atayım. sekiz santimden çiziyorum. Yani böyle bir alet elinizde yoksa bu şekilde de çizebilirsiniz. dokuz dokuz gidebiliriz. Şimdi çizdiğim yerin tam tamına oraya yerleştiriyorum ben kalıbımı arka ortasına. Yukarıda dikiş payı veriyorum bir santim kadar. Etek ucunda benim gördüğünüz gibi e, maalesef dikiş payı kalmadı. Yani bu yetmiş ama biraz ben bunu kısaltmak durumunda kalacağım. iki üç santimde kıvırma payı olacak. Ama e, ben bunu dikecek olduğum insana ölçtüm, baktım iyi geliyor o boy. Yalnız e, tabii ben bunu mankene göre çıkarttım bu kalıbı sizler için, sizler de görün diye. Fakat bunu giyecek olan insan baseni bu ölçüye uyuyor fakat belden biraz uymuyor. O yüzden ben bele biraz e, şey vereceğim. Yani büyüteceğim. Kalıbımda da büyütebilirdim ama bu sefer sizi yanıltabilirim diye e, şey yaptım. Hem belki e, kalıbınızı büyütmeniz gerektiği zaman ne yapmanız gerektiğini de görmüş olursunuz diye de düşündüm. Şimdi bakın, şimdi şurayı tam tam tamına sıfıra sıfır kat yerine ön ortaya getirdim. Burası ön kalıbımın ön ortası. Burayı da arkayı da bu şekilde yerleştirdim. Ama gördüğünüz gibi yani eteği belini buraya, öbür eteğin belini buraya koymadım. Koysam belki kumaştan daha çok tasarruf edebilirim. Fakat bu sefer böyle benim kumaşım biraz Ee, Abraham denen bir kumaş. Hafif satenimsi. Bu tür kumaşlarda renk tonu yapar arkadaşlar. On, yani e, bunu buranın eteği bu tarafa, buranın eteğini bu tarafa getirirsem, çapraz yerleştirirsem bunu bu sefer e, bir kısmı, yani arkanız daha açık, ön daha koyu görünebilir. O yüzden her zaman kalıplarınız bir yöne bakarak çalışın. Şimdi dediğim gibi bunu giyecek olan, bunun kalıbın e, beli yetmiş dört, bunu giyecek olanın beli aşağı yukarı seksene yakın. yetmiş dört, seksen artı da arada altı santim kadar bir pay var. O zaman ne yapıyorum? altı santimi e, dörde bölüyorum. Her bir parçaya ne düşüyor? bir buçuk düşüyor. bir buçuk, üç, altı. altı, yok bir dakika yanlış yaptım. bir buçuk, üç, altı. Evet, üç, altı doğru yaptım. bir buçuk santim buradan işaretledim. bir buçuk santim de buradan işaretledim. Basende de biraz sıfır beş gibi görünüyor mu? sıfır beş gibi bir büyütme yapayım her ihtimale karşı. Basen çizgisinde. Şimdi bu arayı birleştireceğim. Ama sizin ölçüleriniz tamamdır. Ondan sonra e, bu tür şeyler yapmayın. Belki şu anda benim yaptığım da doğru değil, kafanızı karıştırıyor olabilirim. Siz eğer kalıbınız birebirse, yani benim çıkarttığım kalıp birebir mankene uygun. Fakat dediğim gibi yani bu kumaşı çok <laughs> beğendi benim kızım. Bunu ben istiyorum bu eteği dedi. Ona çevirdiğim için ben biraz büyütme yapacağım. Şöyle yerleştiriyorum buraya bu e, baseni çizme rigamızı. Daha önce de göstermiştik ya şu eğri olan rigayı. Bu şekilde şurası biraz fazla mı oldu? Yoksa zaten kumaş olduğu için çok oynuyor. Çok fazla bu tür kumaşları çok fazla iğnelemek gerekir. Böyle çizdim. Şimdi etek ucunu e, bu bolluk aslında iyidir. Ama dediğim gibi benim kızım anne yürümekte güçlük çekebilirim, biraz bol olsun dedi. Ben şimdi ikisinin arasındaki payı ölçüyorum. altı santim, üç santimden işaretliyorum. Kaydı yine. Tam üç santimden işaretliyorum burayı. Bir dakika, yanlış mı ölçtüm? altı değil mi burası? Ha, beş buçukmuş. iki nokta yedi buçuk gibi bir şey. Buradan bir santim kadar dikiş payı bırakarak çiziyorum.
Şimdi bu ikisini birleştiriyorum. Dediğim gibi siz yok kalem etek istiyorum, hiçbir bolluk olmasın, ben e, bu şekilde seviyorum derseniz kalıbınızın birebir neyse onu yapın. O şekilde çizin. Bütün etrafından çiziyorum. Yani buralardaki şeyleri de çiziyorum. Belinden çiziyorum. İşte e, şey, e, pensleri çiziyorum. Şu pensin ucunu almak için de şöyle bakın, iğne koyuyorum. Her tarafını çizdikten sonra en son bu iğneli yeri işaretliyorum şöyle. Şöyle bakın. Aynı şekilde öbür tarafta yapacağım. Her tarafı çizdikten sonra kesim aşamasına geçeceğim. Şimdi daha önce de dediğim gibi arka ortaları düz gelecek olan kısımlar, mesela burada bir yuvarlaklık var basene kadar ama aşağısını düz yapacağız ya. Bu tür kısımları her zaman şöyle cetvelle çizmek gerekir. Yani şu olaylar olmasın. Dikişiniz tam net olsun. Dalgalı olmasın. Arka ortasında böyle çiziyorum tam net olsun diye. Şimdi evet, birazdan odaya girecekler. O yüzden şurayı hemen kısaca göstereyim. Etrafından ikişer santim vererek kesin. Ne olur ne olmaz. Bakın ikişer santim keserek verin. Evet. Kestik. Şimdi şu kısımdan zaten arka ortasından bu çizgiden dikeceğiz. Şuraya pay vereceğiz. Buradan altında. Payımız var zaten. Buradan altını dikmeyebiliriz. Ama yine de biz şöyle bir e, karbon kağıda ihtiyacımız var. Ve böyle de bir rulete ihtiyacımız var. Bu yüzden biz bunu görebiliyoruz ama arka yüzden de görmemiz için bu işlemi yapıyoruz. Bol tel e, alınırdı çok eskiden. Ama yine tabii ki mesela bir şifon veya ince bir satende bu işlemi yapmayız. Yine bol tel alırız ki kumaşımız zedelenmesin. Neyse, o zamanlara geldiğimizde onları da görürüz inşallah. Şöyle nazikçe, çok fazla kumaşımıza baskı uygulamadan arka tarafa bunu geçiriyoruz. Elinizde böyle bir şey yoksa bol telde alabilirsiniz.
Nasıl alıyoruz? Bol tel için ayrıca bir şey de yapabilirim. Hmm. Şu şekilde alabilirsiniz bakın. Bol bol teller alıyoruz. Hani böyle bir alet edinene kadar, rulet falan alana kadar böyle bir işleme başvurabilirsiniz. Açtığımızda bu şekilde olur. Ki narin kumaşlarda bu hala tercih edilen bir yöntemdir. Bu şekilde hem önüne hem de arkasına da geçirmiş olduk şeyi. Kalıbın çizgileri yansıtmış olduk. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat zedelenmeye dayanıklı kumaşlarda tercihimiz bir rulet ve açık renk karbon kağıdıdır ve çok fazla bastırmadan yapmamız gerekir.